Pro Gamer kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Derviş. Bugün arkadaşlar önemli bir duyuruyla karşınızdayım arkadaşlar. Ee, bu duyurumuz ee, arkadaşlar yorumlarla ilgili, yani bir tane yorumla ilgili arkadaş. Şimdi bir tane arkadaş gelmiş. Resmini şu an görüyorsunuz. Küfür yazmış burada. Yani Pro Game kanalında hiç küfür olmadı. Zaten kanalımız yeni kurulmuştur. Yani birkaç ee, ya az oldu kurulalı diyeyim. İki ay falan ya da bir ay oldu. Arkadaşlar zaten bu kanal bir aydır açıksa, yani e, düzenli video yüklüyorsa, yani daha gelişmek üzere. Bir beğen diyor. Al sana üç beğen. Al sana ondan sonra iki beğen. Yine beğenimiz var mı? Al sana sekiz beğen. Ay, yedi beğen. Neyse işte. Ee, arkadaşlar e, ben küfür istemiyorum açıkçası. Yani bunu söyleyeyim. Şimdi bu arkadaş e, yani bu arkadaş şikayet edildi. Bir daha buraya gelip yorum yazamayacak veya bir şey yapamayacak. Yani şimdi küfür edince niye niye küfür ediyorsun ki? Hiç burada yani bütün videoları izleyin, bir tane küfür geçiyor mu? Geçiyorsa gelin küfredin ya. Küfür geçmiyor arkadaşlar. Küfür etmek yerine dislike atın. Yani böyle olduk sürece yani bu kanal kapanmak zorunda kalıyor. Çok küfür geliyor. Yani bir tane küfürden daha fazla artabilir yani. Niye atıyorsun? Bir de ilk defa online kafa topu videosu, yani birinci bölümünden başlamış. E, ona yani başlamış küfür yazmaya. Ne biliyorsun gelecek ondan sonra her her bölüme bir küfür yazacak. Yani bir de ettiğin küfüre bak ya. Yani şimdi ya ben olsam şu an utanırdım. Senin yerinde ben olsam utanırdım, yapmazdım. Niye yapıyorsun ki? Yapınca ne anlıyorsun? Yani şimdi benim konuşmam sana ders vermeyecek ama ya bir daha burada video izleyemeyeceksin, bir şey yazamayacaksın. Diyelim bu senin kanalın. Ben sana gelip burada küfür yazsam hoşuna gider mi? Gitmez değil mi? Yani gitse gel yaz ya. Gidiyor diye yaz. Ben onu kaldırırım kimse görmeden, merak etme sen. Benim hoşuma gidiyor. Küfür etmeyi seviyorum. E, bu kanalda da ben küfür gördüm diye bahane ne yaz. Yazınca bir şey olacak sanki. Değişmeyecek. Ben onu yine kaldıracağım. Seni yine engelleyeceğim. Yani sen yine bir şey görmeyeceksin. Ya arkadaşlar lütfen küfür etmeyin ya. Küfür etmeyin.
Neyse, ee, duyurumuzu da yaptık arkadaşlar. Küfür olmasın bu kanalda ya da ise bu kanal kapanmak zorunda kalır arkadaşlar. Hasan'ın da haberi var bu konuda. Beni izlediğiniz, bizi izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.